Selamünaleyküm değerli tespih sever arkadaşlar. Bugün size biraz daha farklı konu olan tespihlerden bahsedeceğim. Farklı tespihlerden bahsedeceğim. Bu tespihler demeden önce videoyu izliyorsanız abone olup beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bildiğiniz üzere 4000'e doğru yol alıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizlerin destekleriyle tabii ki bu oluyor. Ve videoyu başlamadan küçük bir şey daha belirtmek istiyorum. Yeni editörümüz Onur Kaya kardeşimizden Allah bin kere razı olsun. Çok güzel bize editörlük yapıyor. Montajları, her şeyi ona ait olacak bu videodan sonra. Hani 2-3 videomuzu da o yaptı ama ben o videolar kayıtlıydı zaten. Bu videoyu geçerken ona teşekkür etmeyi de bir borç bilirim diyeyim, videoma geçeyim. Şimdi çok güzel tespihlerim vardı benim kendi şahsi koleksiyonumda bildiğiniz üzere. Bunların geldiğinde her birinde farklı farklı zaten videoları çekmiştim. Bunlar ortalama 2 yılı aşkındır. Ben de 2 yıldan önce de zaten dinlendirilmiş ürün olarak aldığım ürünlerdi. Ve renk alma sürecini zaten videodan direkt görebiliyorsunuz. Ve bu ürünler daha piyasada çok zor bulunan ürünler. Kendi koleksiyonunuzda hep küçük parça minimal ürünler topluyorsunuz. Buna tabii ki hak veriyorum. Şimdi topladığınız ürünler şu tarz ürünler olabiliyor. Küçük tabii günlük kullanımlık için de, ama geleceğe yatırım olarak da birkaç tane büyük boy tespih toplayabilirsiniz. Niye büyük boy tespih toplayacaksınız? Büyük boy tespihler ilerleyen zamanda tıraşlanıp küçük boya gelip daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ve geçmişini siz daha iyi bilirsiniz. Bunun garantisini veriyorum çünkü YouTube'da videom var. 2 yılı aşkındır bu ürünler bende. İlk geldiklerinde daha farklı renklerdeydi. Şimdi daha farklı renklerde. İsterseniz bu videoyu izledikten sonra daha önceki videolarıma da bakıp gözlemleyebilirsiniz. Şu ürünün güzelliğine bak mesela. Çekimleri, hamurları artık yumuşacık olmuş. Şöyle hani çekimi gerçekten güzel olmuş. Yeni gelen ürün gibi değil de hani sana çektiğin zaman masaj yapıyor gibi. Daha iplerini dahil değiştirmemişim ben bu ürünlerin. Şöyle bunlar ortalama piyasada 4-5 yıl bekletildikten sonra Necef Bağı falan diye Osmanlı'dan kalma diye satılan ürünlerden ta kendisi işte o ürünler. Anlatmak istediğim bu. Geçen bir arkadaşımız yazmış. Böyle bir ürün almış. Bendeki aynı ürün tarzında bir ürün almış. Yani görüntüsünden tutun her şeyine kadar yeni olduğu ürünün çok belli. Hamurundan tutun her şeyine kadar elime de aldım gördüm. 600 liraya yakın para vermiş. Bilmiyorum ne kadar hani değer ona, ne kadar değmez. Bu da sizin bileceğiniz bir iş olması lazım. Ürün geldiği zaman elinize bunun dokusu, hassasiyeti, görüntüsü her şeyi size etkilemesi lazım. Koleksiyonunuzda da en az 4-5 tane büyük boy parça olması lazım. Benim şahsi kendi koleksiyonumu bilen arkadaşlarımız, abilerimiz bilirler ki kendi koleksiyonumda 3-4 tane böyle büyük boy ürünler var. Niye büyük boy ürünler var? Kendi kaldığı yerde renk alıyor. Şimdi bu tespihleri ben genellikle hep kendim kullanmadım. Bakın renk almasına bakın. Renk aldığı videoda çok rahat belli oluyor. Bunlarda herhangi bir yağ, herhangi bir şeyde bekletilme falan yok. Bildiğiniz tespih rulolarında kalarak, duvarlarda asılı olarak kalarak renk almış ürünler. Tabii bunlardan daha fazla ürünlerim de vardı benim büyük boy olarak. Tabii bunlar bizim bir cenazemiz olmuştu. Orada çalınmışlardı. Şimdi elimizde kalan bazı ürünlerden bahsedeceğim. Şimdi aynı boyutun bir küçük boyutu ebatı şöyle iki tane. Ama renk alma sürecini sadece size sormak istiyorum. Hani videoyu buraya kadar izlediyseniz nasıl renk almış siz bunu söyleyin.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Siz de söyleyin tespihler. Nasıl renk aldınız? Anlatın bize. Hele anlat anlat, dinliyorum hadi.
Lan caz yapma.
Anlat. Nasıl renk aldınız anlat ki millet bir duysun nasıl renk aldığınızı. Gerçekten sesi de çok harika bir ürün diyebilirim size. Benim çok hoşuma gitti ama şu an elimde kaç tane kaldı toplamda?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 tane kaldı. Bunlardan aslında bir 15-20 tane vardı. 5 tanesi satıldı. 5 tanesini kendi koleksiyonuma ayırdım. Koleksiyonuma ayırdım. Söyleyemiyorum. Sonra Onur kızacak, bana alttan düzeltecek. Koleksiyon değil lan, koleksiyon. <laughs>
Çok mu komik?
Gerçekten hoşuma giden bir şey. Şöyle gerçekten yalan söylemiyorum bak. Gerçekten farklı bir şey söylemiyorum size. Olan doğru olan şeyleri söylüyorum. Şu tespihleri aldığınızda piyasaya sunsanız ya da hafiften tıraşlatsanız gerçekten çok değerli ürünler. Şöyle renk aldıklarına bak. Renk almalarına bak. Şu iç ip yollarındaki renklere bak. Bu renklerden daha koyu renklere gelecek. Tıraşlanmış bir ürün bu belli. Hani boya falan değil. Hiçbir şekilde boya değil. Çünkü renk alma sürecini görüyorsunuz. Bak hafiften şuralarda falan renk almaya başlamış tekrardan. Şunlar hafiften daha fazla renk almış. Yani günlük kullanım için o kadar ideal bir tespihler olmasa da ama koleksiyonluk için gerçekten çok güzel tespihler. Şu ilk geldiğinde mesela turuncu rengindeydi. Şimdi nasıl renge dönmüş? Bir de bunun boyutu da günlük çekim şeyinde. Şöyle ip yollarını da göstermek istiyorum. Tespihi acı çektirdik bildiğin. Bunların hiçbiri yeni malzemeler gibi, şu anki piyasadaki malzemeler gibi boyalı malzemeler değil. Adım kadar eminim bunları sattıktan sonra da yine aynı şekilde bu tarz bir malzeme bulamayacağımdan da eminim. Ama olsun, en azından ya değer bilen birine gitsin. Şu iç renklerine bak. Bak, horoz imame. Yani şu an zaten horoz imame bir tık daha zor bulunuyor. Şöyle detaylı bir şekilde ben susayım, o anlatsın. Tespih kendini anlatsın. Şu güzelliğe bak ya. Aman Allah'ım. Galiba ben aşık oluyorum tekrardan. Seni beğendim bebeğim. Şunun güzelliğine bak ya. Adamlar çalışmış gerçekten ya. Yapmışlar. Bir de dinlendirilmiş olduğu için. Yani gerçekten hamurları çok güzel oluyor. Bunlar bir de dik damar falan diye geçiyor piyasada. Çubuk malzeme falan olarak geçiyor. Çubuk malzeme olarak sadece elimde 9 tane malzeme kalmış. Siz düşünün. Bunlar ilerleyen zamanda nasıl değerlenecek? Şimdi millet diyor ki ilerleyen zamanda tespih değerlenmez falan filan. Eskilere yönelin, şunlara yönelin, bunlara yönelin. Bunlar da bir satış stratejisi tabii ama şöyle de bir şey var. Şimdi eski tespihler günümüzde nasıl değerleniyorsa, ya şunu söyleyeyim ben mesela 40 yıl kalmış zar. Tespih yapıldığında nasıl değerleniyor? 10 yıl kalmış Bağ nasıl değerleniyor? 10 yıl kalmış çubuk malzeme dinlendirilmiş nasıl değerleniyor? Şimdi onlar değerleniyor da bunlar değerlenmeyecek mi? Bunlar tespih değil mi? Onlar hakkı da bunlar rıfkı mı? Bence hiç hani çoğu insan yanlış düşünüyor diyebilirim. Ben kendi yorumumu söylüyorum tabii ki. Bir şey diyemem. Hani o yüzden tabii eski malzemelere yönelebildiğiniz kadar, gücünüzün yettiği kadar yönelin. Gücünüz yetmiyorsa da siz alın, eskitmeye başlayın. Çünkü benim genellikle kendi şahsi koleksiyonumda eski ürünlerimde olduğu gibi yeni ürünler de var. Yeni ürünler de zaten yavaş yavaş eskimeye başlıyor. Ortalama hani yeni ürün dediğimde 3-4 yıllık ürünlerim var. Bunlar da zamanla geçtikten sonra hani evladiyelik bir yatırım olabilir. Yani çünkü ilk aldığım zaman da belki çok ucuzlardı. Şimdi ilerleyen zamanlarda epey bir değerlenen ürünler oldu. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şu güzelliklere bak. Bunları tabii <laughs> videodan sonra kaç tanesi kalır bilmiyorum. Çünkü bunları ben Facebook'a da koyacağım. Birkaç tane isteyen arkadaşlar da vardı. Onlara da yönlendireceğim. Şu güzelliklere bak ya. Şunun imamesine bak. Yani tespihleri fısıldayan adam olduk burada. Fıs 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 fıs. Gerçekten de fısıldadım. Bilmiyorum ya, benim bu tarz tespihler çok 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 hoşuma gidiyor. Biraz daha plastikçi olduğum için, yani bunlara piyasada plastik deniliyor ya, ben de plastikçi olduğum için bunlar çok hoşuma gidiyor. Sese bak ya. Sesiyle bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Biraz size masaj yapalım. Ses masajı. Sıfır hata var ya bak. Daha iplerini değiştirmedim. Öyle düşün. Bunları ip püskül tak yatır koleksiyonunda. Bunları gümüş mümüş asla. Gümüş mümüş bunların yanına takmayacaksın. Taktı mı bunlar eskiliğini ve güzelliğini yitirir. Gümüş püskülü biraz daha yeni tarz tespihlere takacaksın. Günlük kullandığın tespihlere takacaksın. Eski yatırımlık sandık malı dediğin tespihlere takmayacaksın. Bu da aynısının bir küçük boyutu. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Yani bu ürünler bu kadar olsun anlatacaklarım ama hani yine siz bilirsiniz, bir şey diyemem, yorum yapamam. Ben anlattım, teker teker sizlere gösterdim. Artık beğenip beğenmemek ya da bu tarz ürün saklayıp saklamamak sizin bileceğiniz işler. Çünkü koleksiyonunuzda her seferinde dediğim gibi sizin gözünüze hitap etmesi çok önemli. Başkasının gözüne hitap eden bir şeyi siz kendi koleksiyonunuzda saklamanız bence büyük bir aptallık olur. Çünkü ilerleyen zamanda da siz bunu beğenmediğiniz zaman çok saçma olur bence. Yani o yüzden sizin beğendiğiniz ve sizin sevdiğiniz şeylerin olmasını isterim. Videom bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.